Arkadaşlar şu an dükkana geldim. Saçımı boyattım. Ondan sonra bakın burada kim var.
Bir elim göbeğim içine alıp.
Bakın burada kim var?
Devam.
Maskesini hiçbir zaman terk etmeyen güzeller güzeli Tuğba'mız var.
Evet.
Arkadaşlar bugün beyin kanseriyle alakalı bu videomun devamında videomuz olacak. Bu da bir şöyle bir değişiklik olsun diye çektim. Tuğba'yı özlemişsinizdir.
Gözünüz gönlünüz açılsın, bir de beni görün. Moral olsun.
Ya gönlünüz ne?
Gözünüz gönlünüz açılsın, bir de beni görün dedim.
He. O yüzden videomun sonuna kadar izleyin lütfen. Fethi ile ben saçımı boyattım. Fethi de annesini ziyarete gitti. Arkadaşlar videomun sonuna kadar izleyin. Kanser hakkında konuşma yapacağız Fethi ile.
İnşallah.
<laughs>
Parkta şimdi geziyoruz, yürüyüş yapıyoruz.
Aynen yürüyüşümüzü yapıyoruz. Havada güzel, değerlendiriyoruz.
Evet.
Tekrar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. 8 Ekim Pazar.
2023 demeyi unuttum.
2023.
Evet, 8 Ekim 2023 Pazar günü. Bu videoyu bugün atacağım. Zaten şu an izliyor olmalısın attığımda. <laughs>
İnşallah.
İşte yürüyüş falan yaptık. Dükkana gittim dediğim gibi. İlk baştaki videoları gösterdim. İzlemişsindir. Şimdi kanser hakkında bilgi, yani yeni gelişmeler hep faz aşamasında. Bütün hani bundan 2 yıl önce EDU, ondan sonra işte hep faz aşamasında maalesef.
Hmm. Daha açıklanmadı canım onlar.
Maalesef derken hani bizler onları dört gözle beklediğimiz için o yüzden maalesef diyorum. Bir de bu beyin tümörleriyle alakalı değil, bütün kanser tipleriyle alakalı. Bizim hem avantaj hem dezavantaj olan ilaçların, bazı ilaçların kan beyin bariyerini aşmaması olduğu için özellikle beyin tümörü olan, mesela özellikle glioblastoma multiforme gibi beyin tümör cinsleri olan bu tür çalışmaları dört gözle bekliyoruz. Bir de şimdi şey araştırıyorum. Geçen bir abonem var, çok seviyorum. Şu an hastanede yatıyor, geçmiş olsun.
Evet.
Metin abimiz hastanede yatıyor.
Metin Bey'e geçmiş olsun.
Şehir hastanesinde.
Allah şifa versin.
Amin inşallah. Yani Meryem'le falan konuştuktan sonra araştırdım. Kaan Hoca bir başlıktan bahsetmiş. Bu başlık işte gün içerisinde 15-20 dakika kafaya takılarak oraya işte normalde aldığımız ışının tabii ki çok daha düşüğü veriliyormuş. Bu da işte tümörü kontrol altına alınabildiği iddia ediliyor. Şimdi onu çok kendim de araştırıyorum. Fakat gittiğimde Kaan Hoca'ya da soracağım. Yani gittiğimde derken bizim normal şartlarda şeyimiz ne zamandı? Aralık 17 miydi bizim ortalama o civarlarda değil mi? Hani olağanüstü bir durum olmadığı.
Yani hemen hemen. Aralığın sonuna doğru falan.
MR'ın randevusu.
Tabii hani olağanüstü bir durum olmazsa.
Ya tabii o zaman olağanüstü bir şey olmazsa tabii.
Ya olağanüstü durumlardan şöyle bahsediyoruz. Şimdi bunu bütün hasta yakınları bilir. Evet, normalde herkesin başı ağrır. Mesela gribal enfeksiyon yaşarsın, bir şey olur. İşte vücudunda belirli bölgeler ağrır, ayağın ağrır. Ben bazen gerçekten böyle kalkarken o kaloriferi düşürdüğüm ayağım üzerine basamıyorum bazen.
Ya normal ama canım yani
Hani radyatörü düşürdüğüm ayağımın. Ondan sonra ki 2 yıl olmasına rağmen.
kemiğe vurdu yani.
Yani velhasıl üşütmeye bağlı, burkmaya bağlı, işte kazaya bağlı ağrılarda bile bu Fethi'nin başına geldiğinde biz tedirgin oluyoruz. Çünkü kendi yaptığım araştırmalardan, artı tecrübelerimizden, artı doktorlarımızın yaptığı konuşmalarımızla, doktorlarımızla yaptığımız konuşmalardan kaynaklı yani her şey belirti olabilir. Eğer sende tümör geçmişi ya da vücudunda herhangi bir kanser geçmişi ya da kronik bir rahatsızlığın varsa, değil mi? Her şey belirti olabiliyor. O yüzden bu konuda birazcık daha hassas yaklaşıyoruz. Mesela işte Fethi diyor ki üst üste diyelim ki 4 gün başım ağrıdı diyor. Biz de MR çektireli 2 ay olmuş. Evet, belki kontrast maddeyi de sürekli vücuda almak doğru olmayabilir ama şimdi Fethi bu hususta birazcık dikkatli davranıyor. Bu böbreklerden atılırken işte böbrekleri yormamak adına kontrast madde aldıktan bir hafta sonra, yani bir hafta boyunca bol su tüketiyor ki böbreklerde hani yığılma yapmadan o maddenin idrar yoluyla ve dışkı sistemiyle dışarıya atabilmesi için Fethi de şimdi o konuda gerçekten elinden geleni yapıyor. Ama gene işte onu düşünemiyoruz mecbur.
Ama bak kaç senedir çekiliyor MR ve de yani devamında bu ilaçlı MR çekildiği için artık yani bunun tek şeyi bol su, birazcık da bol hareket.
16 yıldır. Tabii. Tabii.
Yani onu yaparsan o zaman sıkıntı yaşamıyorsun.
Yapıyoruz.
Ama onları yapmazsan o zaman sıkıntılı.
Doğru.
Çünkü o kontrast maddeyi de sıkmayınca beyindeki bazı şeyleri görmeleri mümkün olmuyor herhalde.
Onu da açıklayayım. Benim bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam şöyle, hani nacizane kendim yaptığım araştırmalarda kontrast madde o bölgede eğer bir tümör varsa ona gidip yapışıyormuş. Ondan sonra evet, daha net gözüküyor.
Daha net gözükmesi için.
Mesela kanlanma varsa zaten kanlanma olmasından şöyle de korkuyoruz. Hani bu bir tümör belirtisi olabilir. Mesela işte kanserin olduğu bölge her neresi, biz beyin olduğumuz için tabii bu konularda daha kendimizi geliştirdik. Araştırmalarımızı bu yönde yaptık. Ama herhalde bütün kanser tipleri içinde geçerli. O ilaçlı MR'da gidip oraya yapışıyor. Bu kontrast madde ilaç. MR'da daha net tümörlü ya da kanlanma olan bölgeyi görülüyor. Anladın?
Anladım.
Heh.
Yani izah edebildiğim kadar budur. O da yani çok mübarek bir ilaç değildir belki ama mecburen. Mecburen.
Ya mübarek derken bu mübarek olmaması mümkün değil yani.
Yani zararsız değildir.
Demek ki onunla net bir şekilde gözüküyor ki onu da kullandırıyorlar yani.
Öyle ya.
Yani zararsız diyemeyiz ama zararlı da diyemeyiz.
Canım şimdi şöyle bir şey var.
Yani sonucunda ben Allah'a çok şükür senelerdir çektiriyorum.
16 yıldır.
Yani bir şeyini görmedim ama bana söylenen şey sadece bu kontrast maddeyi aldığın zaman abi mümkün olduğu kadar işte bol su tüketmeye çalış. Ondan sonra bol da yürüyüş yapmaya çalış dedikleri tavsiyeye ben hemen hemen her dönemde de uyuyorum yani.
Evet.
Gerçi normalde de zaten yani çok su içmeye çalışıyorum. Çünkü kendi şeyin doktorun önce kendin olmaya çalışacaksın. Yani birazcık da ha, çok çok abartma değil ama ya çok su derken yani standartlarda.
Ama buradan da çok su derken hani abartma. Hı. Oturup da bir damacana içmeyek yani.
Yok yok. <laughs> Onu da başkent hastanesinde yattığımda onu yaşadım ya.
Nasıl yaşamıştın anlat bir.
Ya o pankreasımda şey bağlanmıştı, iltihap bağlanmıştı da o zaman bana 4 gün falan hiçbir şey yedirmediler.
Hı. Hı hı.
Su falan içirmediler. Ondan sonra antibiyotik tedavi Allah'tan tabii o iltihaba cevap verdi. Ondan sonra dedim hocam böyle böyle dedim ya su içebilirsin ama dedi az iç dedi.
Hı.
Ben de 4 gündür su içmediğim için artık sanki böyle içim her tarafım kurumuş gibi. Bir dik işte neredeyse 500 ml'lik suyu bitirdim. Ondan sonra devam ettim derken 1,5 litreye yakın su bitirdim.
Hı.
Ondan sonra doktor bir saat, 1,5 saat sonra tekrar kontrole gelince karnıma elledikçe lık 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 ses gelince sen ne yaptın dedi ya. Dedim hocam böyle böyle. Yok dedi ya olur mu dedi o kadar dedi.
Vur deyince öldürdüm diyeydin.
Yani vur deyince hakikaten öldürdük yani.
<laughs> Yani tabii tabii. İşte bir de dediğim gibi hasta psikolojisi bir de şimdi.
Ama işte, ama ya hem hasta psikolojisi hem de bir de o ne hikmetse serum da verilse o su farklı bir şey yani.
Yoksa sana serum veriliyor. Yok canım tabii ona katılıyorum.
Yani suyu çok farklı bir şekilde o canlı istiyor.
Tabii tabii.
Bir 3 gün 4 gün vermediler. Yani su içmedim yani.
Biliyorum biliyorum. Pankreatit olmuştu.
Pankreatit olmuştum evet.
Pankreatit bir pankreas iltihabı. Allah'a binler şükür Fethi bir kere geçirdi. O da ilk işte 2007 yılında beyin Mayıs'taki olan beyin ameliyatından yaklaşık 2 ay sonra pankreatit yaşadı. Depakin dediğimiz bir ilaca duyarlılık gösterdi.
Hmm.
O da pankreasta bir şey bir şey işte Depakin onu tetikledi, o bunu tetikledi derken ondan sonra şey oluştu.
O ödem ilaçlarını falan da içtiğim zamanlarda da o pankreasımı tetikledi.
Tabii tabii.
Şimdi ödem ilaçları deyince bir de ona değineceğiz. Şimdi ödem ilaçları kortizon ve steroid içerdikleri için vücutta anormal derece şişlik ve kemik ağrılarına yol açar. Hatta bunu kullanan insanlarda anormal derecede böyle yüzü tepsi gibi olur. Mesela Fethi 2007 yılındaki ameliyatında evde anormal derecede ilk başta yanılmıyorsam böyle 8-8, ondan sonra zamanla yavaş yavaş düşürülüyor. Ameliyattan sonra beyinde ödem oluşmasın diye bu steroid ve kortizon ilaçlarını kullandı. Vücudu anormal derecede şişti ve gerçekten Fethi oturduğu yerden kalkarken zorla kalkıyordu.
Zorla kalkıyordum.
Aynı
Başım da böyle çeviremiyordum.
buraları falan öyle şey, halterci boynu gibiydi.
Böyle şuralarım dolmuştu artık iyice.
Tabii.
Gıdık gıdım mıdım. Ama tabii şuursuz beyin ameliyatı olduğu için şuursuz bir şekilde de yiyordum.
Beslenmenden de kaynaklıydı.
Yani şuursuz bir şekilde yiyordum yani. Doyduğumu da bilmiyordum.
Tabii. O da şeyden işte hipofiz bezinin uyarılması ön lobdaydı ya.
Hı.
Hipofiz bezi uyarılınca yoğun açlık hissediyor. Biz artık Fethi'den rahatsız oluyordu tabii ki mide.
Aslında aç değilim ama
Ama işte hissediyorsun onu, yoğun açlık.
his öyle, evet.
Heh, aynen. Doymak bilmiyordu ve anormal rahatsız oluyordu. Biz artık yiyecek saklıyorduk.
Ondan sonra da mide fesatlığı geçiriyordum.
Saklıyorduk. Tabii canım, biz 2'de 3'te Fethi'nin midesi tutuyordu. Yürü Allah yürü, yürü Allah yürü. Mesela dışarı çıkıyorduk. Bizim evler müstakil Allah'tan, hani trafik olayımız falan da yok. Çok yoğun.
Evet.
Ondan sonra gerçekten perişan oluyordu. Bir de üzerine üstüne steroid ve kortizonun etkilerini düşünürsek Fethi tepsi gibi surat, boyun böyle sağa sola boynu Fethi böyle dönüyordu. Öyle. Telefon çalıyor niyeyse. Bacım aradı.
Evet. Bacın aradı.
<laughs> Yani velhasıl işte arkadaşlar o şekilde gerçekten hani steroid kullananlar, kortizon kullananlar korkmasın. Ve çok vücut halsiz kalıyor. Tabii kemik ağrıları, kas ağrıları oluşuyor haliyle. Efe'de mesela bir hani hamlıyorsun da bir spor yapıyorsun da hamladıktan sonra bile vücut hasta gibi oluyor ertesi gün.
Tabii.
Hani kasın ağrıyor, kemiğin ağrıyor.
Ya yürüyüş yapmayıp yapmayıp yürüyüş yaptığın zaman bile ne?
Heh.
Kasların ister istemez ağrıyor yani.
Yani o yüzden bu konuda çok korkmayın. Evvel Allah'ın izniyle beslenmenize dikkat ederek ondan sonra elinizden geleni yaptığınız sürece bunlar da geçici süreçlerdir. Korkmayın arkadaşlar. Valla işte dediğim gibi hani biz kendi durumumuzdan haber vermek için de böyle sık videolar çekiyoruz. Ondan sonra işte yeni bilgiler öğrendiğim zaman da size iletmek istiyorum. Ama şimdi işte bütün hepsi daha henüz faz aşamasında, maalesef tek bilinen şu an tedavi sistemi gene ışın, işte CyberKnife, Gamma Knife, ondan sonra kemo, işte kemo ilaçları birazcık daha geliştirilmiş.
İşte daha az saçı döken, daha agresif tedavi uygularsak daha çok saçı döken. Ondan sonra işte mide bulantıları mesela önceden insanlar hemen almaya başlayınca yanlarında kova olurdu, hı hı diye kusarlardı. Şimdi onlar çok şükür bulantı hapı veriyorlar.
Bulantı hapı veriyorlar ya.
Bir de ilaçların da şu an farklılaşması onları çok etkiliyor.
Tabii.
Yani dört gözle bekliyoruz. Yani hani atıyorum Fethi tamamen tümörde yenilenme olmayacak dense bile burada bencillik yapamayız. Tüm insanlık için bekliyoruz yani.
Yapamayız canım herhalde herhalde.
Allah'ın izniyle hastalıklarımızın tedavisi olsun. En azından dermanı olan.
Öyle bir garanti yok ki.
Tabii.
Olmayacak, yenilemeyecek diye bir garanti yok yani.
Ya bu da hiçbir şey yok Fethi. Şimdi senin tümörüne nasıl garanti ver?
Yani.
Sen şeye garanti verebiliyor musun? Misal arabayla binip bir yere gidiyorsun. Kaza yapmayacağına garanti verebiliyor musun?
Yok canım veremezsin. Nerede vereceksin? Ya öyle bir şey mümkün değil ki.
Yani. Heh.
Sen ne kadar dikkatli kullansan kullan. Belki karşı taraftan gelecek sana vuracak.
Yahu tabii.
Ya yani onun önüne geçemezsin.
Tabii. Aa mesela bugün üzücü bir haber aldım. Bizim erkek kardeşimin eşinin akrabası, yanılmıyorsam kuzeni ya da uzaktan bir akrabası motosiklet çarpmış. Ondan sonra yaya haldeyken. O da çok süratliymiş motosiklet. Çocuk yere düşüyor ve galiba kafasını falan çarpıyor. Genç, yaklaşık 42-43 yaşlarında. Ondan sonra kafasını da beyin kanaması meydana geliyor. İşte burada Ankara'da yatıyordu. Hatta Emel de şey dedi, beni aradı. Arzu dedi işte dua et dedi namazlarına falan dedi. Etmem mi? Tabii ki ederim dedim. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Vallahi yok şu an dedi. Yatıyor hastanede yoğun bakımda, kanamayı durduramıyorlar. Dedim neden ameliyat olamıyor? Beyin ödem yaptığı için anladığım kadarıyla hani güçlü bir ödenmiş nasılsa artık ameliyata el vermiyormuş. Şu an onu tam bilemiyorum beyin kanamalarını. Kanamayı durduramıyorlar dedi. Ve bugün de vefat etmiş. Şimdi vefat etmiş.
Vefat mı?
Çok da üzüldüm. Allah gani gani rahmet etsin.
He, Allah rahmet eylesin.
Yani demek isteyeceğim, bir gün işinden eve gidiyorsun. Onu, yani hiçbir şeyin garantisi yok hayatta.
Yok canım yok yok.
Hani bizim vazifemiz, görevimiz işte kurallara uymak. Ondan sonra elimizden geleni yapmak. Ekonomimiz ve bulunduğumuz durum değil mi? Gözetiminde hani durumlar ne kadar müsaitse elimizden geleni yapmak. Onun haricinde gerçekten yapılacak bir şey yok. Dua etmek. Budur yani hani ne yapabiliriz? Gencecik çocuk ve bunun iyilik, bir de şeye çok kızıyorum Fethi. Ondan sonra birçok insan, bakın şimdi herkesin tabii ki siyasi görüşü, dini, hepimiz Müslüman olabiliriz hani ülkemizde yaşayanların çoğunluğu ama Şey yapıyorlar. Mesela bu TikTok'larda özel mercide görüyorum. Bu rahmetli Yaşar Nuri Öztürk çok zayıflamıştı. Bağırsak kanseriydi. Ve de aşırı zayıflamıştı. Her neyse.
Gayet doğal ama canım.
Hayır.
Kanser yani.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Onunla beraber işte birkaç tane böyle fotoğraf koyuyorlar yan yana. İşte görüyor musunuz halini? İşte yanlış bilgiler verince Allah bunu böyle cezalandırdı.
O terbiyesizlik.
Yani gerçekten olağan dışı, insanlık dışı ve
İnsanlık dışı bir şey yani. İnsanlık dışı bir şey yani. Hiç kimseyi öyle yargılama hakkına sahip değiliz.
kesinlikle sen kimsin, sen nesin?
Sen kimsin? Sen kendine bak önce.
Heh, sen nesin? Hatta Japonya'da bir atasözü var. Çok da hoşuma gitti. Kendinle ilgilen. Eğer kendinle doğru düzgün ilgilenirsen her yönden başkasına asla zaman kalmaz. Bunu derken iyilik yapmamak adına değil. Hani böyle saçma sapan eleştiriler ve terbiyesizlik yapmamak adına. Artık birinde de dayanamadım, yorum yaptım. Dedim ki senin ne olacağını nereden biliyorsun dedim.
Yani.
Bir kere bu çok terbiyesizce bir dedim yaklaşım dedim. Cevap da yazmamış bana.
Bu aklıma şey geldi.
Ne?
Benim ilk beyin ameliyatı geçirdiğimde.
Ha, onu çok geçmiş videolara demiştim. Fethi bayan kuaförü olduğu için işte kadınların kafasıyla oynadığı için beyin tümörü geçirmiş. Hatta dedim ya, o bana bunu diyen, bak bunu diyen zatında göstermek olsun burasında bir ameliyat izi var. Ben dedim ki öyle deyince artık tabii cevap vermedim. Allah işte Cenab-ı Allah burayı gördüm. Dedim ki senin boğazında ne oldu dedim. Hayırdır geçmiş olsun dedim. Ben de tiroid kanseri oldum. Ha dedim, o zaman sen de çok haram yedin. İftira attın. Yalan konuştun. Ondan sonra değil mi? Şimdi bundan bunu çıkaracaksın.
Yani. Başka ne çıkacak ki?
Yani o yüzden böyle terbiyesizce, hayasızca, Allah'tan korkmazcasına şeyler oluyor. Vallahi rahmetli Yaşar Nuri Öztürk. Bak seversin sevmezsin.
Ya o ayrı bir şey canım.
Görüşünü beğenirsin beğenmezsin.
O ayrı bir şey canım.
Bak bunlar ayrı. Ama ben
Dinlemezsin, seyretmezsin ama şeyde kişinin hakkında yorum da yapamazsın yani.
yani çok zayıfladı diye ona da ya böyle bir şey olabilir mi?
Öyle bir hakkına sahip değilsin yani.
Dedim ki senin dedim ne olacağın belli değil. Artı bu hükmü verecek sen kimsin? Bak dinden bahsediyor. Hükmü yalnız ve yalnız Allah verir olayını es geçiyor. Yani o yüzden ben Allah biliyor ya bu şekilde bazen konuşmak istemiyorum. Bu şekilde terbiyesizlik yapanlara da acık had bildirmek lazım. Sen sus, ben sus, o sus olduğu zaman bu sefer de kerameti kendilerinde arıyorlar. Biz doğru bir şey yapıyoruz. Yok arkadaş, benim canımı sıkacak bir şey yapamazsın. Yapamazsın. Bu sosyal medya olsun, şu olsun, bu olsun, öyle değil mi?
Tabii canım.
Yani yapamazsın. O yüzden dostlar,
Tabii hadde
Ya senin haddi, sen kimsin?
Yani kimse kimsenin hakkında yorum yapamaz yani.
Nesin? Ya kendini işte yaratık bir şeyler böyle yorum yapıyorlar yaratıklar.
Yapamazsın yani. Terbiyesizlikten başka hiçbir şey değil bu.
Ben valla insan, ya insan değil ki zaten bak, hayvan da değil, yaratık yani.
İnsanlık dışı bir şey. Yani insanlık dışı bir şey.
Böyle ne belirsiz bir mutasyon uğramış yaratık.
İnsanlık dışı bir şey yani. Ben başka bir şey diyemeyeceğim ona.
Yani böyle insanların zekasıyla,
Çünkü da birazcık da konuşmaya kalkarsam sıkıntı olacak. Onun için
aynen insanların zekasıyla oynayan, ondan sonra kendilerini zeki zanneden aptal yaratıklar. Böyle ben hani gerçekten adamı sahiplendim biliyor musun? Çünkü o ölmüş ve sana cevap veremeyecek. Bir adamı sahiplendim ister istemez. O yüzden yani bu tür densizlere de valla her yolla uğraşın. Gerek mahkemeyle uğraşın, her yolla uğraşın. Bence yazın, hani üslubunuza dikkat edin. O zırzoplar, o tür gavurlukları kafaları çok çalışıyorlar. Kendileri mahkemeye vermeye kalkarlar. Siz daha zeki ve atak olun. Ben kabul etmiyorum. Yemin ederim sanki böyle hani sanki Yaşar Nuri Öztürk'ü ben çok seviyormuşum, böyle kitaplarını almışım, okumuşum değil. Ama ölmüş bir insan ve sen dinin neresini biliyorsun, neyini biliyorsun sen?
tabii.
Sen alıyorsun Arapça bir metni, anlamını bilmiyorsun, bir şeyini bilmiyorsun, hiçbir şeyini bilmiyorsun. Okuyorsun. Anladın mı? Bu dindar olmuş oluyor. Yani Allah bunlardan zaten Maun suresinde diyor ya işte, vah o namaz kılanların haline diye. Yani bunlar gibiler için diyor. Valla bence çok da doğru diyor. Allah'ın ayeti yani bu. O yüzden bunlara değinmek istedim. Yani ve şöyle de diyorum, Allah'a havale ediyorum. Bu tür düşünceli olanlara Allah bu dünyada da beşeri adalet olarak da görmek istiyorum. Hani bu dünyada da ahirette de.
Ya muhakkak herkes hak ettiği şeyi, hak ettiği şeyi
Yok olsun Fethi, olsun desin. Ondan sonra o parmaklarıyla, o parmaklarıyla nasıl yazı yazıyorsa birileri hakkında, o zaman o parmaklarıyla da özür dilerim, kendini çeker bir yaratık gibi.
bu hayatta da verir, öbür dünyada da verir.
Öyle hastalıklar var ki önceden cüzdan vardı, insan uzuvları düşüyordu ya. Bu kadar bilgisizlik, bu kadar kültürsüzlük, bu kadar acımasızca yaratık olamazsın yani. Vallahi olamazsın. Düşünsene önceden cüzdan.
Evet.
Mesela Bişri Hafi Hazretleri Allah'ın evliyalarındandı. Bütün vücudu yara olarak vebayla öldü. Şimdi bilemezsin ki.
Yani
Allah'ın sırrını bilemezsin.
takdiri oymuş demek ki.
Ha?
Allah'ın takdiri oymuş.
Tabii sınavı odur.
Sınavıdır tabii.
Tabii canım. Yani evet.
Bilemeyiz tabii. Ne için verdiğini bilemeyiz.
Evet. Yani o yüzden gerçekten Cenab-ı Hak hayırlısını versin. Bu tür yaratıklar da yani her türlü ben Allah'a havale ediyorum bu tür yaratıkları da zaten. Görsünler bakalım bir. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.